Ne haber teyze? Sizin ev bura. Hav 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 hav. Çok küçükmüş, size büyük ev alacağım.
Anne.
Yeter anne. Klozet ne tarafta? Bir emanet vardı, onu bırakıp geleceğim. Ha böyle mi?
Amerika'ya gidiyorsun. Hediye diye pişmaniye getiriyorsun.
Hav hav hav. Hav hav hav. Acayip ya. Yemin ederim ha bu çocuğu çok sevdim. Sana telefon alacağım.
Benim telefonum var zaten.
Aa, bu kötü, bu ne, bu ne ya? Bu ekip komple Kuşum Aydın'a gidiyoruz. Alo Engin. Benim şoför. Alo. Ya burada çekmiyor ya. Size baz istasyonu alacağım. Teyze! Sen evli misin?
Hayır.
Sana koca alacağım.